Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Lan Dark Mystery'lerim var.
Abi başlıyorum.
Çöpe atma.
İlk kime kırıyorduk? Var mıydı isimler? Hatırlayan var mı?
Woko, Power, Next.
İlk İshak.
Ha, İshak mı?
yirmi beş kutusunu kırıyorum İshak'ın. M R İshak.
Dediği unutmayın ha.
Şu bir. yirmi beş kutu trade atma, kafanı sikerim. ikiyi kırıyorum. Buradan var ya en az beş G B'lik drop alırız lan bence. iki üç G B'lik alırız. beş değil de. iki. Dur lan şöyle yapalım beyler.
Deci Pre'ye geçmedin, Deci Pre'ye geçmedin.
Aa. üçü kırıyorum M R İshak'a. İshak üç. dördü kırıyorum. dört. beşi kırıyorum İshak'a. beş. altı geliyor. Devam ediyoruz. Kaç kalana kadar? yüz elli kalana kadar kırıyoruz işte ya. Konuşmaya gerek yok amına koyayım. yüz yetmiş beş yok muydu zaten üzerimizde? M R İshak demiş ama gene battık. Dur dur buradan çıkacağız İshak. Bekle. Dur.
Delik gitgide büyüyor amına koyayım.
Yalnız sana iki tane K S geldi ha. İkisi de Ignite aldı amına koyayım.
Gördüm gördüm gördüm. Dur ben kıtlayacağım şimdi dur.
Ben oyundan bakıyorum.
Son on bir kutusu sanırım. Dur kıtlayacağız. İsa'nın on bir kutusu. Hadi lan ver lan şu E'yi. Allah Allah. Allah alamıyoruz E. Çok saçma. Hızlı kıralım bir de. Ne oluyor? Son dört. üç. Bu ne amına koyayım? Abi acele ediyorum ben. Yatacağım ya. O yüzden drop alamıyoruz şu an. Hadi lan. Son kutusu zınk. Amına koyayım İsa gene battı. Vokocum sıra sende, ikinciyim demiş. Voko ilk kutunu kırıyorum. İsa gene battı amına. Şu bir. Voko'ya ikiyi kıralım. Şu iki. Voko'ya üçü kırıyoruz. Bu yarrak kafalıyı müteliyorum. Buna yüz verdik, götü başıyla oynuyor. Devam abi. yüz yirmi beş kutu kalana kadar devam. Bakalım Voko neler yapacak. Abi S'le kırayım ya. Vallahi böyle item gelmiyor chat. S'le kırdım mı unik atıyor hep bak. S'e geçelim. İzleyin abi.
Bence bu hikayede herkes yarayacak ama.
<laughs>
Oğlum bir tane drop alamadık lan daha. Çok saçma.
Adamlar hakkını yedi Murat.
Versene lan. E, E'yi kahpe herif ver. Ulan vermiyor. Vallahi vermiyor. Müteleliye adama verdiği itemleri yazmış. Harbi mi diyorsunuz? Hem sövüyor hem item veriyor. <laughs> Siktir. Benden item mi aldı lan o piç? He? Harbi diyorum hiç dikkat etmemişim. O piçe var ya. Vay yavşak vay. Günahımı vermem ona. Abi bu Voco da batıyor bu arada. Abi Silver Gem pişmanlık amına koyayım. Voco. Voco'cum hazır ol. Son beş kutun. Şu bir. ikiyi kırıyorum. iki. üçü kırıyorum. üç. Abi yarın büyük upgrade var. Yarın İsa, J X L, e, Jaspers, Jaspers.
Lan Kaan ne bastın ama? <laughs>
Bir de neye gülüyorsunuz lan?
Saçma salak çıkan şey yedi oldu.
Kaan'ın bastığı iteme bak kanka. Sword of Beast artı yedi.
O ne amına koyayım? yedi mi? Ne alaka lan?
He.
Ne bileyim çıkmışlar yürüttüm geçtim.
Vay amına koyayım. Bir de İrfan. Yarın sağlam sağlam şey var. Upgrade var. Voco oldu. Mokoko yazmış chatten biri.
<laughs>
Sıra Burak'ta abi. Burak hazır mısın? Rezal.
Eller kaşınıyor eller.
Bak J X'ın hediyesi bu. Bence bana Lego gelecek yazmış Freyja. Freyja'cım bakalım ne olacak. Burak izle nasıl kutluyoruz şimdi bak sana. Burak'a biri kırıyorum. Şu bir. İkiyi kırıyorum.
Yaparsın Murat.
İki. Sen rahat ol. Senin zararını buradan çıkaracağız.
Ee, çıkarsa buga gireriz gene amına koyayım.
Çıkacak E'ye çıkacak dur. Kesin E'ye gelecek. Allah Allah. Burak son yirmi kutun.
Yarraydık.
Aha aldı.
Burak aldı. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Bak. Yanına iyi bir item al. Kimse sana comeback atamaz. Sen buraya bir item daha koy. Harbi diyorum kimse sana comeback atamaz.
Şöyle bir Lego gelse var ya. Üf.
Lego gelmez ulan.
Gelir gelir.
Chatten biri bu E E'yi tekten yedi yaparız demiş.
Artık istemiyorum.
Son on beş kutum. Bir sos alacağım sana buradan.
Geliyor. Bir E'ye de almam yok mu? Kimse comeback atamaz. Son on iki.
Tek E ile günü kurtaramayız ama. Murat.
Ama bak diğerlerine de drop çıkacak.
Yani bana kalmaz.
Sana şu an iyi bir şey gelirse
Evet evet işte bir tane daha bir şey eklersek yanına çok iyi olur.
D S para ediyor mu?
Eder.
Yok. beş önem falan eder.
Ediyor lan.
Dur o zaman buraya takı koyalım buraya o zaman.
on beş M falan galiba derse.
Hazır mısın? Geliyor takın. Hop.
Evet.
Son dokuz kutu, on kutun takı alacağım Rezal. Son dokuz. Son sekiz. Burak tüm duaları söyledi amına içinden.
Arkadaşlar Yasin'i okuyorum şu anda.
Şeye geç. Fatiha'ya geç.
<laughs> Onu okudum.
Oğlum içime ne doğuyor biliyor musun? Bak beş tane kutum var şu an.
Ne?
Kok alacaksın lan. Harbi diyorum bak, G M destek yayın diye ağlayacaklar. Kok alacaksın, izle. beş kutum var, kok alacaksın. Rezal. Rezal. üç kul bir elham diyen var. Son dört kutun. Son üç.
Lan hadi lan.
Son iki. Judy mi gelecek lan? Judy de olabilir. Son kutun. Bırak dediğinde bırakırım.
Şimdi İzle.
İzliyorum.
Hazır.
Hazır.
üç, iki, bir, bırak.
J X'da. Hazır mıyız? Bak J X L nasıl kıtlıyor izleyin şimdi.
Ayıp edersin Jackson.
Bak izle şimdi J X L bu E E'yi nasıl kıtlıyor.
<laughs> Adamın parasıyla girdik bir daha.
J X L şimdi kıtlayacak. Şu bir. iki. O piç her trade atın dediğinde bir sayfa kıtlıyor yazmış.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Moto fakir abone olmuş. Üçüncü elini yenilemiş. Hayırlı işler demiş. Eyvallah kardeş, hoş geldin. Teşekkürler abonelik için. J X L takı almazsa götümü vereceğim demiş. Hazırlan o götü. Berjax. Bakalım J X L ne alacak? yetmiş beş kutuya kadar devam. Oğlum iyi unik alıyor ha. Ben de bir sosmos hissediyorum ama. Burak sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Kimse E E alamasa var ya, sen bu Raptor'la sadece E E ile iki G B kıtlarsın buradan.
<laughs>
<laughs> Net söylüyorum.
Bence gayet güzel çar.
Bence comeback yersin buradan ya.
Ya biri yener ya. Biri elbet bir takı alır. Güzel bir takı. Heroes falan alır geçer beni ya. Öyle tahmin ediyorum. Ama benim benim D S var, dört tane M S falan var, bilmiyorum belki.
Bakacağız.
Tamam.
Abi J X L kıtlayamıyor. Bankaya atacağım ya. Yer yok. Abi ben uyuyordum. Ne ara geldik silver kırdık ya. J X L nasıl bir batış bu? Bir tane oğlum bu silver bozuk lan. Harbi bozuk lan.
E yolda niye trade atıyorsun bana?
Harbi fakir işi bu amına koyayım. Bu ne lan?
Ya.
Sik.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Son on kutu. Yo beş kutu. Buradan ben drop alırım ya. Harbi diyorum buradan alırım drop. Abi J X'ın yüzü gülmedi. Son üç kutu. Bu arada bizim simgeyi yapan arkadaş ha J X L Burak.
Harbi mi?
Bizim pelerinin arkasındaki simge ona ait.
Vay be, helal olsun.
Evet.
İnşallah yenerim seni.
<laughs> Yendim bu arada.
Bu- Burak da mı girdi?
Son bir kutu. Burak'a hayırsever J X L Burak'a da soktu.
Bir tane hayırsever. <laughs> Benim yerime.
E E aldı. Olmadı abi. Battı.
Adamın parası adamı yendi amına koyayım.
Battı. O götü kim veriyordu o götü? Chat'te varsa pasif hemen istesin o götü. Sıra geldi abi Freyja'ya. Freyja hazır mısın? Sonra Edi'de.
Freyja on Raptor'um var. Bırak ben yeneyim.
Bir saniye lan. Biz birine kırmadık. Kime kırmadık?
Edi.
Peki yapsak.
Freyja ben Lego mu alacağım demişti. Sen buradan Lego al Rüzgar. Anasını sikim. Bir ay yayın açmam.
User joined your channel.
Net söylüyorum.
Oha.
Harbi diyorum.
Bira, bira iddialı bir zaman oldu ya.
Şeye gitsene ya. İso bankaya
İblis ne yapıyorsun ya?
Tamam.
silver kırıyorsun.
Bitmedi mi hala?
Lan Burak'la iki üç silver crack dedik. Ortalık elli altı oldu abi.
<laughs>
Rüzgar şu an batıyorsun. Bir hızlı kıralım lan, ne oluyor amına koyayım.
Shift Eagle'a yazacak, izle.
Aa Lego mu? Ha siktir.
Ananı sikeyim.
yetmiş beş M.
Lego yetmiş beş M mi?
Ha.
Para değil ki Lego. O zaman. E, e ne kadar?
yüz yetmiş beş lan.
Oğlum İshak bir daha E'ye aldı.
Oğlum, oğlum e, Lego'nun neyi yüz yetmiş beşe Müsa?
Artı sıfır Lego yüz yetmiş beş M kanka.
yüz yetmiş beş şey.
Oğlum ben bu arada bir ay yayın açmayacağım derken Lego'ya mı dedim?
Evet.
Başka bir iteme mi?
Başka itemlerin kanka.
He, Heros muydu o?
Evet evet.
<laughs> Evet evet. Evet.
Lego muydu, Heros muydu o?
Heros Heros.
Evet tamam.
<laughs> Bir ay
<laughs> Heros muydu o?
Ya Lego'ydu da <laughs> bir ay yeni açmış ama.
<laughs> Siktir. Harbiden Lego muydu o?
Lego devi.
Lego Lego.
Oğlum ben bilerek öyle yaptım. Ters psikoloji.
Murat yarın P K'ya geleme ha. Ayıp ediyorsun bak.
Geleceğim yarın. Şey soracağım.
Oğlum Murat.
Şimdi altmış bir silver kaç? elli kalana kadar devam değil mi?
Evet, elliye kadar devam.
elli. Aynen elliye kadar devam.
Adam fena kıtladı ya.
Rüzgar aldı ya. Buradan Rüzgar'a kimse comeback atamaz. Totem çıkıyordu değil mi bundan totem?
Öyle öyle. İyi geceler
Yo totem çıkmaz.
İyi geceler,
size, kolay gelsin.
İyi geceler.
görüşürüz kardeşim.
İyi geceler.
Totem fragmentten atıyor.
Aa doğru ya.
Has siktir, bir de E'ye aldı.
E aldı.
Onu ne sikiyim.
Dur devam devam, hızlı kıralım, geliyor bir şeyler.
User disconnected from your channel.
Son iki silver. Rüzgar sen ortak girmesen şey topla girmeseydin de olurdu amına koyayım. Has siktir, harbi akıyor. Sıra kimde abi? Sıra Eddie'de.
Edi Edi Edi. Sonra sende.
Eddie hazır mısın Eddie? Eddie'nin hiç umudu kalmadı ki amına koyayım.
<clears throat> Benim iyi umudum var da en azından eğlenceli
Canın içi gidiyor şeylere.
Eddie D S aldı. Sıra Eddie'de. Kötü drop almadık lan, fena değil. O yandan bizim İshak da E'leri topluyor ya yandan.
Tabii canım.
M R İshak var ya. Eddie'cim bu challenge'ı sen başlattın. Ananı sikeyim.
Anasının nikahı.
Ne oluyor lan?
Onu sikiyim.
Comeback geliyor. Allah çarpsın comeback geliyor. <laughs> Siktir.
Lego'da alırsa kıtladı.
Onun onu s- Oğlum ben o kadar geç görüyorum ki tepki verince şey oluyor amına koyayım.
Dur.
Dur oyuna gireceğim.
Murat iki ay yayın G
Dur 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 dur.
Dur ben de V G ikiye gireceğim ya.
Oğlum Eddie buradan comeback atarsa var ya şok olurum.
Çok geç tepki veriyorum.
Kanka bence Edi comeback atamaz buradan ya.
Oğlum daha adamın on beş on tane kutusu var.
İmkansız.
on beş tane atacak.
Bence atamaz.
Bak görürsün atacak.
Free, Free sikti kanka. Hepimizi.
Kanka Eddie Rüzgar'a comeback atacak. Göreceksin. Net atacak ya, inanıyorum. En kötü
Buraya geldi itemleri almaya.
en kötü iki takısı daha var.
Kaç tane kaldı, ben geriden gidiyorum da.
Adamın şu an e, yirmi beş on beş kutusu daha var. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
yirmi beşe kadar demem işte. Kaç?
on beş kutusu daha var. En kötü iki takısı daha var ya bu adamın. Oğlum hızlı kırınca atıyor lan. Bak şöyle yapınca veriyor. Aa e e.
Oo!
Aha e comeback geliyor.
Kazandı la.
<laughs>
Onun
Ondan
Siktir.
sikiyim.
sikeyim geldi.
Kazandı kanka adam. D S ile kazandı.
Yok oğlum.
D S ile kazandı evet.
Evet.
Evet evet doğru doğru D S ile kazandı.
E, Freja'da yok muydu bir şey?
Reja.
Yok.
Şaka yapıyorsun.
Reja aldın ama başını aldın kanka.
<laughs>
Rüzgar olmadı rüzgar. Oha bir D S İsa D S aldı.
Bugün, bugün bizim V S'mizi bozarsınız ha?
Edi buradan bir takı daha alır.
Kanka abartma be.
Abi hızlı kırınca atıyor ya bak, çok hızlı kıracağım. Harbi diyorum hızlı kırdığında veriyor bak. Son dört beş kutusu. Son iki bir. Vermedi amına koyayım. Sıra kimde? Bende mi?
Evet.
Kırmıyorum anasını sikeyim.
<laughs>
Aga ben yanlışlıkla çekmiştim zaten. Girmiyorum amına koyayım. Girmiyorum abi, bu saatten sonra girsem ne olur amına koyayım.
Ama bu satarken zarar edeceksin. Gir bari.
Aga ben yanlışlıkla çekmiştim ya.
<laughs>
Chat şahit.
Boşa zarar etme şimdi. Satacağım buya atacaksın. Kaç tane?
Chat şahit aga.
Reja kanka sen olmayabilirsin de çarına soktuğun adamlara dikkat et o zaman.
Partiye al dibindeyim.
Senin adını lekeliyorlar yani, başka bir şey değil.
O itemlerle comeback muro.
Sen biliyorsun.
Tamam lan kırıyorum chat. Sizi mi kıracağım? yirmi beş silver, yirmi yedi bin zarar var. yirmi beş silver köpeğin. Bu ne? yirmi beş silver ne lan?
Hani isot parti atsana.
Kırıyorum lan.
Hangi şarasın?
Önündeyim işte.
Şu bir.
Doğukan mı?
Sos.
Ha.
Para ediyor mu sos?
otuz kırk elli falan.
Oğlum level diff veriyor.
Tamam iyi başladık.
Aa o değil mi lan bu çar çok ezik.
Aa sos aldı la.
Lego ne kadar?
Lego yüz yetmiş beş M kanka.
Lego, Lego daha pahalıdır. Sos imkanı yok daha pahalı olmasına.
Şu iki. Üçü kırıyorum. Buradan comeback atamam abi ya.
Çift sos alırsan bir Heros gelirse alırsın.
İmkansız oğlum buradan comeback. Kırıyorum abi. Bakalım Domenico comeback atabilecek mi?
Heros ne kadar? Dur bakalım.
Herası kim bulmuş bir şey düşsün amına koyayım. Son yirmi kutumuz.
Heros alsan yüz on M oradan kurtarırsın.
E, Lego daha iyiymiş.
Evet Lego daha pahalı.
Bakalım Domenico comeback atabilecek mi chat? seksen atamam buradan comeback.
Kanka harbi seksen atamazsın bu arada. İmkansız. Edi sikti.
İmkansız abi. on beş kutudan nasıl comeback atacağım buraya?
Edi fena comeback.
En az üç tane E alman lazım comeback atabilmen için. üç E arka arkaya gelmesi lazım.
Bir şey söyleyeyim mi? üç E kurtarmıyor galiba.
Oğlum.
Kurtarmıyor mu?
Ha, üç E'yi kurtarır, üç E'yi kurtarır.
Nasıl kurtarmıyor? Abartma oğlum. Bir, le-
Kurtarıyorsa dur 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 sakin. Kurtarıyorsa alıyorum.
bir Lego bir E almadı mı adam?
Hazır olun.
Evet.
Bir de D S M S aldı işte.
Oğlum on iki kutudan nasıl üç E alayım amına koyayım?
Hayır, bir tane Heros geliyor kurtarıyor.
Nasıl gelsin Heros amına ki? Gece gece iki yüz T L battım ha. Neyse. Neyse bir şey olmaz.
yüz yüz.
Yüzde Trinadan battık lan.
Aa doğru doğru.
Çaktırma. yirmi yediden sonra koymuyor arkadaşlar. Deneyin. Güzel oluyor.
<laughs>
<laughs> Deneyin siz de, güzel oluyor. Hadi buradan iki tane Lego alıyorum. İzleyin şimdi. sekiz silver. D S. Ver Lego'yu. altı. Ver E'yi. Şuradan bir comeback atsam var ya. Üf, tarih yazarız amına koyayım. beş silver'dan comeback. Bir Lego bir E E beyler aldık. Ay amına koyayım. dört tane kaldı. Oğlum tüm E'leri İsa topladı lan.
Ve Edi kardeşim.
Takılar da sana kaldı galiba.
Son üç.
Edi kardeşim helal olsun.
Son iki. E E atarsa sikerim ben bunu bak. Son kutuda. Atmadı şart. altı yüz diyelim. altı yüz. D S ne kadardı?
beş yan falandır herhalde, bilmiyorum ama.
Yok be, on beşem var galiba ya. on on beşem bir şey olması lazım.
Bakalım.
D S'de sekiz M.
on M.
on M yazıyoruz bunların ikisine toplam. on beş yazalım. Bir tane on M fazla yazmıştık. Şunu şuraya at. altı yüz on beş M. Edi burada mı? altı yüz on beş M para var.
Yani ilk defa Silver Gem kar mı ettiriyordu?
Oğlum yüz yetmiş beş tane var amına koyayım. yüz yetmiş beş tanesi kaç G B yapıyor?
Bak kaç G B'le kırıldı? beş.
dört M'den say.
yüz yetmiş beş tane ne yapar? yüz yetmiş beş çarpı dört üç nokta sekiz miydi?
yedi G B falan.
üç nokta sekiz altı yüz altmış beş M yapıyor.
E dört de kanka.
Çok iyi drop almışız bu arada.
Demek ki neymiş? Silver Gem'le kar etmeye çalışmayın, batarsınız.
Yok, ortaklaşa girdiğin zaman kar ettiriyor da tek girilmez. Mesela şunu alamazsın normalde. Yani buradan iki Lego ile çıkman imkansız normalde. Bu ba-, şansa denk geldi bu. Lego vermiyor normalde. Edi chatte mi abi? Edi şimdi ne yapıyoruz? Söylesene Edi. Kalsın kanka sen de yarın alırım Vega'da çarım yok. Tamam. Sen çarını kas. Gel.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.